Ev yoğurdu yapıyoruz. Bunun için 4 litre süt aldık. Tenceremize koyduk. Fokur fokur kaynatıyoruz. Tabii kaynatırken köpüren bir yapıya sahip süt, dolayısıyla taşmasına da dikkat edelim. Yani başından ufak bir ayrılmada taşıp tezgahımızın, ocağımızın mahvolmasına sebep olabilir. Bir 10 dakika kadar kaynattık bu şekilde. Daha sonra ocaktan aldık. Hafif soğumasını bekledikten sonra isterseniz kaynattığınız kapta da yoğurdunuzu mayalayabilirsiniz. Ama ben dolaptan bu koca tencereye ikide bir çıkart koy yapmak istemediğim için daha küçük porsiyonlara bölerek mayalandırdım. Bunun için 4 tane kavanoz, bir de küçük tencere kullanıyorum. Hafif kaynama sıcaklığını attıktan sonra bu şekilde küçük porsiyonlara ayırıyorum. Öncelikle sütümü. Bu şekilde de soğumaya bırakacağım. Ta ki böyle el yordamıyla elimizi daldırdığımızda yakmayacak bir sıcaklığa sahipken, eğer dereceniz varsa 42 derece civarına kadar soğumasını bekliyoruz. Soğuturken üzerine tülbent seriyorum. Bu şekilde buharlaşan tanecikler kolaylıkla çıkabiliyor. Nemlenme olmuyor. Bir de içerisine toz girmemiş oluyor. Daha sonra 4 litrelik için toplamda bir yarım çay bardağı maya kullanacağım. Evdeki ev yapımı yoğurdumuzu mayalamak için kullanıyorum. Yeterli oluyor bizim için. Kavanozlar 500-600 gramlık. Bunlar için bir tatlı kaşığı yoğurt kullanıyorum. Kalan kısmını da tenceredeki yaklaşık 2 litrelik yoğurdum için kullanıyorum. Ama toplamda yarım çay bardağı kadar bir mayayla yola çıkıyorum burada. Daha sonra kapaklarını kapatıp üzerine örtüyorum. Karanlık ortamda, sıcak bir ortamda mayalanmaya bırakıyorum. Bu şekilde 12 saat mayalandırdıktan sonra örtülerimi kaldırıp kapakları açıyorum. Tabii ki de mayalandı ama sıcaklığımız hala var. Dolayısıyla burada üzerinde fazlaca su olabiliyor ya da çevirdiğimiz zaman kolaylıkla akışkan bir kıvama sahip. Bunun için de 12 saatte buzdolabında yine kapakları açık ama içerisine koku girmesin, toz falan girmesin diye yine tülbentle örtülü bir şekilde buzdolabında da 12 saat bekletiyorum. Bu şekilde daha yoğun bir kıvama sahip olacak. Hatta bir gün bekletirseniz çok daha yoğun kıvama sahip bir yoğurt elde etmiş olacaksınız. Bu haliyle baktığımızda sular çok net bir şekilde gözlemlenebiliyor. Haydi buzdolabına gidelim ve 12 saatte orada soğuk ortamda bekletelim. Ve buzdolabındaki bekletme işlemimiz de bitti. Daha yoğun bir kıvamda yoğurt elde etmiş olduk bu şekilde. Kavanozlarda su daha net gözlemleniyordu. Baktığımız zaman su oranımız azalmış. Hatta bazılarında su hiç yok denecek kadar az bir şekilde ve bu şekilde hafif baş aşağı yaptığımız zaman akma, direkt dökülme gibi bir durum yok. Daha kalıbına oturmuş bir mayalanmış yoğurt elde etmiş olduk. Kıvam kontrolü yaptığımız zaman da kaşığımıza böyle kalıp halinde gelen bir yoğurt olduğunu görebiliyoruz. Gayet güzel, lezzetli ve sağlıcakla yiyebileceğimiz bir tarif. Afiyet olsun.